Kez daha Anadolu Ajansı tarafından servis edilen o görüntüleri görelim. Evet, şu anda ekranınıza geldi. Değerli izleyenler, ciddi bir orman yangını söz konusu. Orada e, kentte e, yollar kapatıldı. Gün içerisinde zaten köyler boşaltılmaya başlanmıştı ve çok sayıda köyün boşaltıldığını, tamamen te- tahliye edildiğini söyleyelim. Biraz önce söylemiştik değerli izleyenler, merkeze ulaştığı şeklinde de bir takım bilgiler var yangının. Burada hemen bir izleyicimizden de aldığımız bilgiyi, ki önemli bir bilgiyi sizlerle hemen paylaşalım. Ee, Çanakkale merkezde oturanlara bilgi mesajları gittiği ve kıymetli eşyalarınızı alıp derhal e, oturduğunuz yerleri e, boşaltın, oradan ayrılın, yani merkezden de ayrılın e, şeklinde bazı bilgilerin gittiği söyleniyor. E, bu da e, net olarak edindiğimiz bilgilerden birisi. Evet, Çanakkale'de şu anda e, kent merkezinin etrafını da sarmış durumda alevler. E, umuyoruz ki bir an önce e, yapılan müdahale karşılık bulur. Bir an önce o alevler kontrol altına alınır.